Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. E, bugünkü tarifim kırmızı lahana kürü. E, görüyorsunuz malzemelerimiz gene oldukça basit. Kırmızı lahanam var, e, bir miktar kullanacağım. Yarım limonum var. E, birkaç yaprak nane, yarım yeşil elma ve ufak bir salatalık, yarım salatalık yeterli olacaktır. Biliyorsunuz kırmızı lahana toksinlerin vücuttan atılımını hızlandırıyor. Aynı zamanda bağışıklık sistemini güçlendirip vücudumuzu da hastalıklara karşı koruyor. Bu tarifle hem toksinleri atacağız, hem metabolizmamızı hızlandıracağız, hem de yağ yakımına yardımcı bir kür olacak. İlk olarak limonlarımı doğramakla başlıyorum. Biliyorsunuz limonu çoğu tarifimizde kullanıyoruz. Hatta hepsinde kullanıyoruz diyebilirim. Yağ yakımını hızlandırıyor, metabolizmamızı hızlandırıyor ve hücre yenilenmesi sağlıyor. Nane de girdiği her şeye çok güzel bir aroma veriyor. Ben çok seviyorum kokusunu, tadını. Aynı zamanda hazmı kolaylaştırıp sindirime de yardımcı, metabolizma hızlandırma özelliği var. Yeşil elma, yarım yeşil elmamı doğruyorum. Elma lifli yapısı sayesinde metabolizmamızı hızlandırıyor ve vücuttan ödem atılımını da destekliyor aynı zamanda. Elmayı da koyduk. Şöyle salatalığımı doğruyorum. Salatalığı her şeyde bol bol kullanabilirsiniz. E, kalorisi yok denecek kadar az zaten. Cilt sağlığımıza kadar olumlu etkileri var. Saymakla bitmiyor. Tadı da çok güzel. Vücuttaki ödem atılımını destekliyor. E, salatalığı normalde detoks sularında da çok kullanıyoruz. Şöyle doğrayıp içerisine atıyorum. Sırada mor lahanamız var. <clears throat> Lahana gerçekten çok faydalı, biliyorsunuz zaten çoğunuz salatalarınızda kullanıyorsunuz. Tadı da çok güzel. Burada da detoks etkisiyle vücudumuza yağ yaktıracak, vücuttaki, vücuttaki toksinleri ciddi anlamda atmaya yardımcı, yağ yakımını hızlandırıcı. İçinde bir sürü vitamin var. Şöyle bir miktar kesiyorum. Onu da doğrayıp robotumun içerisine atacağım. Bunun kıvamı birazcık koyu oluyor. Eğer kıvamını daha sulu isterseniz su miktarını artırabilirsiniz. Ben içerisine bir bardak da su ekleyeceğim şimdi. Kapağını kapatıp blenderdan geçiriyorum. İsterseniz siz normal blenderla da ezebilirsiniz. Rengine bakar mısınız? Çok güzel bir rengi oldu lahanadan dolayı. Gerçekten harika bir rengi var.
İyice püre haline getirdikten sonra açıyoruz. Şimdi bardağıma alacağım. Kullanırken arkadaşlar şu an Ramazan olduğu için söylüyorum. Ee, akşam yemeğinden yani iftardan üç saat sonra içebilirsiniz. Metabolizmanız hızlanacak, yağ yakımını destekliyor. Aynı zamanda vücudunuzdan toksinleri acayip bir şekilde atıyor. Bir hafta boyunca kullanabilirsiniz. E, su içmeyi, hareket etmeyi unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. E, kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zilinizi açarsanız videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.